Selda Hanım yemeği içeriye mi hazırlayalım yoksa dışarıya mı?
Misafirlerimiz kaç saattir dışarıda, içeriye hazırlayın Fatma. Mutfaktan gelen kokulara bakılırsa yemek geç kaldığına değecek Meryem.
Sultan Hanım her zamanki gibi harika yemekler hazırladı.
Faruk Bey nerede?
Oğlu Burak'tan telefon alınca acilen çıkması gerekti.
Aa tüh. Annen de ne güzel yemekler yapmıştı onun için.
Gitmesi gerekti Selda, yapacak bir şey yok. Ayrıca annemin yemeklerini uzun zamandır yemiyoruz. Biz de ailecek bunun tadını çıkartırız. Öyle değil mi?
Sanki gerçek ailesi varmış gibi. Bir bilsen arkandan neler çeviriyorlar.
Fatma, ben tabakları yerleştiririm. Hadi git sen bardakları, çatalları falan getir.
Bu arada Sinan nerede?
Ya bilmem.
Bugün hepimiz evde Beren'in yanında olacaktık. Bu çocuk bu aralar kimseye haber vermeden çekip gidiyor değil mi?
Ee, babacığım arabayı çarptığından beri morali çok bozuk. O yüzdendir.
Acaba arabayı çarptığı için mi morali bozuk, yoksa yaptığı hata ortaya çıktığı için mi?
Sinan sorumluluk sahibi bir çocuktur. Yapmış işte bir hata.
Hata değil Selda. Bilinçli yapmış. Mehmet'le konuştum. Israrla kendisinden kimseye söylememesini istemiş. Ayrıca kazadan sonra Ali ile kızlara da bu konuyu saklamaları için tembih etmiş. Bu aralar çekip çekip gidiyor, kimseye haber vermiyor. Farkındayım.
Ee, misafirimiz nerede?
Anne bir telefon geldi, acilen çıkması gerekti. Ama senden özür diledi özellikle. Bir dahaki sefere mutlaka güzel yemeklerinden tadacakmış.
Tamam. O zaman baş başa yeriz yemeğimizi.
Olur.
Ben de bir Handan arayayım, belki o da gelmek ister.
Ne oldu, açmadı mı?
Açmadı, meşgul herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.